Vereceğim cevap bizim gençlerimiz tarafından dikkate almayacaktır biliyorum. Anneler ve babalar bunu dikkate almayacaktır biliyorum. Devlet bunu dikkate almayacaktır biliyorum. Neden? Aşağı yukarı 40-50 yıldan beri ben bu hadiselere şahit oldum da onun için böyle söylüyorum. Bir, bizim evlerimizin %95'i kitapsız ve kütüphanesizdir. Kitapsız ve kütüphanesiz Müslüman Türk evi olmaz. Bağıra bağıra söylemek istiyorum. Kitapsız ve kütüphanesiz bir ev mağara karanlığından farksızdır. Ha mağara karanlığı, ha kütüphanesiz bir ev. İsterse o evin bütün mobilyaları İngiltere'den, Fransa'dan, İsviçre'den gelmiş olsun. Halıları İran'dan ipek halılar olarak gelmiş olsun. Eğer o evde kitap yoksa, kütüphane yoksa o evin benim kanaatime göre mağara karanlığından hiçbir farkı yoktur. Ve o evde yetişen çocuklar zavallı çocuklardır. Hayatta başarılı olamazlar. Bir takım sıkıntılarla baş başa kalırlar. Niçin? Kitaptan ve okumaktan koptukları için. Vereceğim cevap.